Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetime dahil olabilir. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bakalım bu yıldızname falında olumlu gördükleriniz size şans, mutluluk getirsin. Olumsuz gördüklerinizi de evrene gönderin gitsin. Kesinlikle ama kesinlikle şirk koşmuyorum. Gayb Rabbimden başka kimse bilmez arkadaşlar. Demin de dediğim gibi yaptığım tek şey öngörülerimi, hislerimi konuşturmak. Kiminle hislerim tutuyorsa da zaten yorumlarda çok güzel bir şekilde kendini ifade ediyor. Buradan o yüreği güzel insanlara da selam olsun. Şimdi siz değerli izleyenlerim, yakın böyle böyle bir erkek kişisi enerjisi var. Böyle bir boynu bükük ilişkinizle alakalı, özel hayatınızda bir sıkıntı yaşanmış. Bu sıkıntı çoğalmış. Karşı taraf böyle problemi çok büyütmüş olduğunu, sanki aranıza küçük de olsa bir ayrılık gelmiş ve bu ayrılığın arkasından bu kişinin boynu bükük kalmış ama ikinizi de aydınlıkta ve ikinizi de ferahta görüyorum. Tekrar da aynı çatının altında birleşeceksiniz. Bu kişide bir E, I, Y, M harfi çok net yansımış. Falda bunlar belirtilmiş burada. İnşallah en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Ee, ve şöyle belirtmek gerekirse arkadaşlar, büyük bir ilişkinizde nazara denk gelmişsiniz. Ee, nazara denk gelmişsiniz ama bu gözler tez vakitte üzerinizden kalksın diyorum. İnşallah. Niyetinizle alakalı, nasibinizle alakalı, kısmetinizle alakalı bir gelişme var. Burada böyle bir dört rakamı var. dört gün, dört hafta. Ayın dördü, on dördü, yirmi dördü de olabilir. Saat dört de olabilir. Bu gelişme yaşanacak. Çok dualar etmişsiniz, niyetler etmişsiniz. O kadar güzel bir gelişme var ki bu gelişmeye siz de şaşıracaksınız. Ee, özellikle böyle bir Mayıs'la beş Mayıs arasına bakarsak bir mücadeleye gireceksiniz. Ee, o kadar çok mücadele edeceksin ki zaten hayatında hep bir mücadele, bir savaş, böyle bir emek vermişsin ama bu mücadele sizi geleceğini taşıyacak bir mücadele. Hatta şöyle belirtmek gerekirse yapma, etme, başaramazsın, üstesinden gelemezsin gibi önünü kesmeye çalışacaklar. Hayır, sizin elinizde bir kupa var. Yani siz bu mücadelenin sonunda zaferini kutlayacaksın. Bunu da çok net belirtmek istiyorum. Hiç aklında olmayan bir işe adım atabilirsin. Hiç aklında olmayan bir işle alakalı görüşme yapabilirsin. Ama bu görüşme, bu adım sizde çoğalacak olduğunu ve burada çok mantıklı ve tecrübeli bir adım atacak olduğunu, eski tecrübelerini göz önünde bulunduracaksın. Ve bu adımla beraber inşallah kısmetli bir gelişme önünüze düşecek.
Ee, önümüzdeki dönem içerisinde e, şanslı bir dönem önde geliyor. Çünkü siz de biliyorsunuz ki hanenizin tam ortasında e, burada e, sıkıntılar yaşanmış. Hanenizin tam ortasında sıkıntılar var. E, siz de çok iyi biliyorsunuz, bu falı dinleyen değerli izleyenim sıkıntıları aşacak ve siz de kalbinizde bir kıpırtı enerjisi var. Siz çok inanıyorsunuz. Umudunuz çok baki. Diyorsunuz ki bu sıkıntı ortadan kalkacak. Hanemin içerisine nasip girecek. Hanemin içerisine fırsat gelecek, şans gelecek ve ben üzerime aldığım bir sorumluluğu yerine getireceğim diyorsun. E, ve bu tamamen ortada gözüken aslında sıkıntının yanında da bir böyle güzel nasip kısmet enerjisi var. Şans, kısmet, çok güzel bir süreç var. Falımıza da yansıyor. Burada hanenizin ortasında çok güzel nasibiniz, kısmetiniz var. Para ve iş haberi nasibinizle, kısmetinizle alakalı bolluğu, bereketi artacağını işaret etse de bir konuyla alakalı bir adım atacaksın. Attığın adım bereketli ve çoğalarak size dönüş yapacak. E, güzel bir enerji sizi bekliyor. Ailecek sevineceğiniz güzel bir enerji, güzel bir gelişme sizi bekliyor. Sadece bu gelişmeler önünüze geldiğinde enerjinizi çok dengeli ve kontrollü idare etmeniz gerekiyor. Alma verme dengesini sağlamanız gerekiyor. Şu anki enerjinize baktığımda daha çok kafanızı sorduğunuz sorular üzerine siz uyarlayarak dinliyor lütfen. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız kesinlikle gerçekleşecek niyetiniz. Çünkü dualarınız, gözyaşlarınız var, emektar sizsiniz, cefayı çeken sizsiniz ve şu an sefa sürme zamanı da diyebilirim. Siz çok yarım kalmışsınız bu ilişkide. O kadar çok e, dualar var ki, o kadar çok dua enerjisi var ki e, ve e, bu dua enerjisinde gözyaşı içinde akıttığınız, gözyaşın içinde böyle el açtığınız e, ve e, siz e, çok hayra vesile olmuşsunuz, çok hayırlar yapmışsınız ve çok da dualar almışsınız. Belki bilerek, belki de bilmeyerek e, çok hayra vesile olmuşsunuz. Aklınızdaki kişi sevdiğiniz eşiniz de olabilir. Bu kimisi e, bir takım sıkıntılara girmişsiniz. Aslında sizin aranıza e, belirtmek isterim ki bir kötü e, bir kötülük yapmış biri sizin ilişkinize kötülük yapmış. Belki çok uyumlu bir e, anne evlat ilişkiniz vardı. Biri size kötülük yapmış. Aranız şu an tamamen açık, soğuk bir iletişimde. Kesik kesik görüşseniz de ama e, yine belirtmek isterim ki bir takım belirsizlikler artık ilişkinizle de alakalı, aile ilişkilerinizle de alakalı.
Burada netleşmeler başlayacak. Alma vermenin dengesiyle alakalı yirmi rakamı çıkmış. Yani bu yirmi günde olabilir, yirmi saatte olabilir. Ee, arkadaşlar bir bakın derim. Umarım daha erken olur inşallah. Ee, burada çok fazlasıyla emek var. Ee, inşallah e, siz bu kişiyle çok e, güzel vakitler geçirmişsiniz. Çok güzel zamanlar yaşamışsınız. Rabbimin size gönderdiği en güzel bir armağanı olarak görüyor bu kişi. Ee, çok güzel bir armağan olarak görüyor. Siz onun hep koruyucusu olmuşsunuz, kollayanı olmuşsunuz. Siz bu kişinin her daim en dara düştüğünde bile psikolojik de olsa, maddi de olsa, manevi de olsa ilk koşan kişisi siz olmuşsunuz. Aslında sizin hakkınıza girilmiş, sizin iyi niyetiniz suistimal edilmiş ama burada bir ilahi adalet var. Bu ilahi adalet çok güzel bir şekilde işlediğini belirtebilirim. Ee, şu an iletişiminiz bozuk gibi hissettim ama bu kişi şu an size bir adım atmakla beraber bir teklifle gelmeyi ve bu ilişkiyi taçlandırmayı, eğer ki evliyseniz barışmayı, evliliğinizde bir takım engeller var ise e, bu engelleri üç kişi, özellikle evliliğinizde üç kişi engeli var ise bu üç kişiyi dinlemeyecek ve siz e, bir boşanma sürecine girdiyseniz de son dakika kararlar değişebilir. E, karşınızdaki kişi özellikle siz değerli izleyenlerim, e, bu siz de olabilirsiniz ama ama son dakika sanki burada bir şeyler değişecek ve sizi ben tekrardan bir arada hissediyorum. Çünkü siz çok güçlüsünüz maneviyat olarak, psikolojik olarak, maddi olarak. Yani kesinlikle burada e, dişinizden, tırnağınızdan arttırarak bir noktaya gelmişsiniz. O kadar verimli, o kadar çok kavramlı, o kadar çok kendinizi geliştirmişsiniz ki bu kişi size hayran. Bu kişi size çok hayran. <coughs> Kendisinin ruh hali, kendisinin enerjisinin bozulmuş olduğunu hissediyorum. Ama siz yine de neyin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bunu da belirtmek isterim ki aranızda bir şeytan enerjisi girmiş, bir vesvese olabilir, bir evham olabilir, nazar olabilir. Ben bunları belirtiyorum, hissettiğim için paylaşıyorum. Sizler de sonuçta enerjisi, aurası güçlü insanlarsınız. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Çünkü bu ilişki, bu aile kolay kolay dağılacak, bozulacak değilmiş. Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, Ama karşınızdaki çok detaycı, ruh hali çok hızlı değişen, çok zor karar veren, verdiği kararı da çok sorgulayan ve garantici bir kişi, işkolik bir kişi. Aslında kibirli, biraz da egolu, bu egosundan da kaybediyor. İnsanlara sanki yukarıdan bakıyor. Bunu da belirtmek isterim. Sizinle tamamlanmak istediğini, sizi hayatına istediğini siz de emin olmak istiyorsunuz. Bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Burada bir kararsızlık, sizden de yana bir arafta kalmışlık enerjisi aldım. Rabbimin izniyle bugünkü duru enerjimde hissettiğim siz değerli izleyenlerim sevineceğiniz güzel gelişmeleri işaret ediyor. Üç, üçlü bir vakit var arkadaşlar. Bu üçlü bir vakitte ise bir e, telefon haberi gelecek ve yola çıkacaksınız. Ama Mayıs'ın üçü ile beşi arası böyle planladığınız bazı şeyler var. E, bunda e, sanki böyle bir etkinlik olabilir. E, üçü beşi, altısı. E, böyle bir plan da yapmış olabilirsiniz. Piknik vari gibi, topluluk, yemek gibi bir buluşma var çünkü. Bunu ben bunu bek, e, belirtmek isterim. Evet, burada tekrardan böyle odaklandığımda siz değerli izleyenlerim her şeyden önce bir gelişmeniz var. Bu gelişmeniz işle alakalı, parayla alakalı bir gelişme yaşanacak. Bu paranın gelmesiyle beraber bir eyleme geçeceksiniz. Özellikle bu bir yer değişimi olabilir, bir taşınma olabilir. Ama bu paranın gelmesiyle beraber siz bir eyleme geçeceksiniz. Artık bir silkeleneceksiniz inşallah. Burada tabii ki uzun vadedir beklediğiniz, uzun vadedir stres yaptığınız, uzun vadedir sıkıntıya düştüğünüz bir haberiniz var. Belki bu bir kariyerle alakalı, belki atamayla alakalı. Ama gidişat e, tamamen e, burada netleşecek olduğunu size belirtmek isterim. E, Mayıs'ın arkadaşlar böyle bir on beşine kadar siz bir kağıda imza atacaksınız. Özellikle bu imza atmayla beraber devletle alakalı önemli meseleler çözülecek. Devletle alakalı önemli bir mesele çözülecek ve bu meselelerin çözülmesiyle beraber artık bir eyleme geçeceksiniz. Sizden gizli saklı durumlar var. Sizler biliyorsunuz. Birçoğunuz bunları Tamamen e, Mayıs'ın ilk haftasında yüzleşeceksiniz. Enerjiler çok net. Bir sıkıntı gelmiş hanenize. Bu sıkıntıyla beraber hastalık gelmiş hanenize. Biraz böyle plansız ödemeler sizi sıkıntıya sokacak harcamalar olmuş. Ama burada bu sıkıntı, bu hastalıkla beraber bir çözüm, bir şifalanma enerjisi artışta gösteriyor. Ve şöyle de bir şey hissediyorum. Hanenize baktığımda hane içerisinde bir karanlık enerji var. Şu an rızık, şu an şans konusunda bir kapanmışlık yaşamışsınız. Yüreğinize böyle bir e, koca bir sıkıntı düşmüş. Öyle bir sıkıntı düşmüş ki gelir gider arasında biraz enerjiniz ciddi bir şekilde sabrınızda şaşmış olduğunu gösteriyor. Ama bu rızık ve şans konusunda <coughs> yolunuzun tekrardan açılacağı ve tekrardan açılma olacak. Burada bir sevinç yaşanacak. Bu rızık ve şans konusunda yolunuzun açılması, size şöyle söyleyebilirim ki hanenizin içerisinde bir şey hatırlatmam gerekecek size. <coughs> Çok affedersiniz. Bir kalabalığın içerisinde siz tamamen iyi niyetle davrandığınız ama karşınızdaki kişinin hasetli ve fesatlı bir şekilde sizin arkanızdan konuşmasıyla, negatif düşünceleriyle siz nazara denk gelmişsiniz. Ve bu yönden rızkınızda, şansınızda bir tıkanıklık olmuş. Ama enerjinin etkisi üzerinizden yavaş yavaş okumalarınızla, çabalarınızla, mücadelenizle dağılmaya başlamış ve bu ayın sonuna kadar çok rahat nefes alacağınızı, hatta şunu da çok net belirtmek isterim ki yüzükler takılacak. Çok güzel bir yüzük takılma olayı var. Bir anlık kararla bir yıldırım nikahına da gidebilirsiniz. Bir anlık kararla yüzükler takılıp bir anlık kararla da yıldırım nikahına gidebilirsiniz. Burada bir mevki, bir, bir mevki değiştirmekle alakalı ikili bir vade var. Ferah bir haber gelecek. Böyle çok net bir şekilde arkadaşlar Ç, G, D, B harfinden size bir haber gelecek. Bu haber tam da isteklerinizi karşılayacak. Hatta bu haberi verecek kişiyle kafa kafaya verecek bir de konuşma yapacaksınız. Bu konuşmalar, planlar tamamen sizin enerjinizle, dualarınızla işleyecek.
E, bu dönem e, lütfen e, sıkıntılarınıza, size sıkıntı verecek kişilere karşı dikkatli olun. E, biraz size karşı yüklenebilirler. Karar verme konusunda, değişim konusunda, adım atma konusunda biraz size yüklenebilirler. Sizden yaşça büyük olgun bir kişinin sizin üzerinizde psikolojik bir baskı olduğunu bana hissettirdi. Küs ve ayrı olanlar, e, iletişim bekleyen sevgili izleyenlerim. Evet, burada bir mesele var. Aslında bu nedir deyip de kendinizi çok sıkıştırmış olduğunu bana hissettirdi. Sizin için bu mesele çok önemli. Çünkü gitti, tamam bitti. Ama neden gitti? Bir açıklama yapmadan neden biz bittik, neden bu durumun içerisine girdik dediğiniz bir durum. E, aklını ve kalbini tamamen karıştırmış. Yeni bir ilişki şu an olmuş olsa da aklın o kişide kalmış olduğunu ve o kişi şu an size bir enerji gönderiyor. Çünkü bu son zamanlarda onunla ilgili enerjiniz çok artmış. Bu kişi size gelmek istiyor. Tamamen hayatından gitmiş, her yerden engellemiş. Kesinlikle iletişim olmayanlar, bu kişi size enerji e, gönderiyor. Belki dua, belki farklı bir şey ama siz bu zamanlarda çok onu hatırlıyor, özlem duyuyorsunuz. Kafanız çok karışık. Bununla alakalı önünüze gelecek. Belki de kişi şu an hatta belki böyle bir arabada çıkmış. Belki bir arabayla da gelebilir. Sizin yüzleşmeniz var. Hem de hayatınızda biri var hem de ex partnerin gelmesiyle arada kalacak olduğunuzu ama şu anki kişiyi tercih edin derim. Bunu da net bir şekilde belirtmek isterim arkadaşlar. Zaten sizi sevseydi bırakıp gitmezdi. Bu kişi sizin canınızı çok acıtmış. İlahi adalet işte arkadaşlar, koştura koştura gidiyor. Sürüne sürüne gelecek maalesef. Bunu da bek-, e, bekler misiniz, bekler misiniz bilmiyorum ama e, yine de siz bilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden, e, siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.